Merhaba arkadaşlar. Bugün mantık ve kümeler konusundaki test okul föyünde fasikül bitirme testini çözelim. Sizlere de bir tekrar olsun. Şimdi birinci sorumuza bakalım. Matematik öğretmeni Nisa Hanım derste öğrencileriyle aşağıdaki etkinliği yapmış ve etkinlik sonunda bir soru sormuştur. Önce bir A kümesi tanımlamış. Bu kümeyi liste yöntemiyle yazalım diyor. Yazalım arkadaşlar A kümesini. Bakın eksi 1 ile 3 arasındaki sayılar eksi 1, 0, 1, 2, 3. Bunlar da dahil. A kümesini yazdım. B kümesini yazıyorum. X eksi 1 küçük 3 olacak şekilde mutlak x eksi 1. Biz bunu nasıl yazarız? X eksi 1 küçük 3 ile eksi 3 arasında derim. Eksi 1 de karşıya artı 1 olarak göndermem lazım. Şurada yanlışlık olmasın. Artı 1 olarak gönderiyorum. Eksi 2 ile x kimin arasında? Artı 1 olarak gönderdim. 4. Yani B kümesi ne oldu? Eksi 1, 0, 1, 2 ve 3 oldu. Aslında birbirinin aynısı mı oldu? Evet. A çarpı B kartezyen çarpım kümesinin elemanlarını koordinat düzleminde gösterelim diyor arkadaşlar. Sonrasında da bu çarpım kümesinin elemanlarını dışarıda bırakmayan en küçük daireyi bulalım demiş. Aslında en uç noktadakileri yazarsak dairenin çapını buluruz. Eksi 1'e A kümesinde bakın eksi 1, 0, 1, 2, 3 var. Aynı şekilde B'de de yine eksi 1 var. Yani bakın eksi 1'e eksi 1'i alabilirim. Şurası. Eksi 1'e eksi 1. Sonra eksi 1'e 0'ı alabilirim. X eksi 1, y'si 0. Eksi 1'e 1 alabilirim. Şuradan artık 1, 2, 3 diye devam ediyor. Arkadaşlar eksi 1'e 3 de alabilirim. Şöyle en uç noktaları yapmaya çalışacağım. Hepsini yazmayacağım. Eksi 1'e 3. Daha sonra mesela A'dan 3'ü alıp eksi 1'i alabilirim. Şu. Sonra 3'e 3'ü alabiliriz. En uç noktadakileri dediğim gibi yazmış olduk bu şekilde. Şimdi bunu içine alacak bir daire çizmem lazım. O zaman şurayı atıyorum. Çap kabul eden bir çember olacağını düşünelim. Bu çemberin çapı kaç olacak arkadaşlar? 1 birim buradan var. 3 birim de şuradan. Yani şurası, şöyle gösterirsem şurası kaç birim olacak? 4 birim. Şurada yukarıda 3 birim var. 1 birim de aşağıda var. Evet. Burada da bir 4 birim var. Burası da 4 birim. 4 4 dik üçgenden 4 4 ne olacak burası? 4 kök 2. O zaman bunun arkadaşlar yarıçapı ne olacak? 2 kök 2, yani R 2 kök 2 olacak. Bunu çap kabul eden ne diyor? Dairenin alanı kaç birim karedir diye sormuş bize.
Dairenin alanı nedir arkadaşlar? Pi r karedir. Pi çarpı r kare yani 2 kök 2'nin karesi. Bu da ne olacak? 2'nin karesi 4, 4 kere 2'den 8 pi olarak cevabı bulurum Edirne. Şimdi devam ediyorum ikinci soruya. A kümesi C, A, N, I, M harflerinden oluşan kümenin bir alt kümesiymiş. A ile C, A, Can ismini ya da C, A, N harflerinin kesişim kümesinin eleman sayısı 1. Yani bir tane ortak elemanları var. Bu biçimde olacak biçimde kaç farklı A kümesi vardır diyor. Şöyle düşünelim. A kümesinin içinde C olabilir. A kümesinin içinde A olabilir. A kümesinin içinde N olabilir. Kaç farklı A kümesi vardır diyor arkadaşlar. Şimdi C'yi aldıktan sonra A'yı ve N'yi sileceğim. Yani sadece I ve M'den birini koyacağım. Ya da hiç koymayacağım. Böyle düşünebilirsiniz. Hiç koymayabilirim. Boş küme. Bir elemanını koyabilirim veya iki elemanını koyabilirim. Yani arkadaşlar şu iki elemanlı kümenin I ve M'den oluşan bu iki elemanlı kümenin alt küme sayısı kadar ben burada çeşitli küme yapabilirim. Bu da nedir? 2'nin karesinden 4 farklı buradan yazabilirim. Aynı şekilde burada da I ve M'den 2'nin karesinden 4 farklı. Burada da arkadaşlar aynı şekilde I ve M'den ve 2'nin karesinden 4 farklı küme yazabilirim. Ne yaptı? 4, 8, 12 tane farklı A kümesi yazabilirim. İçinde bir tanesinin C varsa A ve N olmaması lazım. Aynı şekilde A ve N için de geçerli. Çünkü kesişimleri bir elemanlıymış arkadaşlar. Geliyorum 3. soruya. N doğal sayılar olmak üzere diyor. A kümesi 2n artı 1'lerden oluşuyormuş. Yani tek sayılar. B kümesi N'nin kübünden oluşuyor. Buradaki N'ler doğal sayı. Tamam. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kümesinin elemanlarından biri değildir diyor. A'nın B'den farkı. Yani arkadaşlar tek sayı olacak ama hiçbir sayının kübü olmaması gerekiyor. Çünkü A kümesi diyordu ki tek sayılar olsun. B kümesi diyordu ki bir şeyin kübü olsun. Tek olmasını istiyorum, kübü olmasını istemiyorum. 27 mesela tek ama 3'ün kübü. 35 tek, bir şeyin kübü değil. Elemanlarından biri değildir diyor. Demek ki cevap Denizli. 13, 15 ve 7 hiçbir şeyin kübü değil. Devam edelim. Bir de devamına bakalım. Doğal sayılardan A'nın farkı. Yani doğal sayılardan olacak fakat tek olmayacak demek istiyor. Neden? Çünkü A tek sayılar olsun istiyordu. Ben onun olmasını istemiyorum. Bakın çift sayı, çift sayı, çift sayı, çift sayı. Bu zaten sağlamıyor. İstediği kadar orası çift olsun. Birinci özelliği sağlamıyor. Yani A farkı B kümesini sağlamadığı için cevap Denizli oldu.
Evet, dördüncü soruya bakalım. Bir kutuda mavi, kırmızı, yeşil renkte olmak üzere 3 tane kalem vardır. Aras, Baran, Cihan bu kalemlerden birer tane alıyor. Bu üç kişinin hangisinin hangi renkte kalem aldığı ile ilgili önermeleri verilmiş. Önermesi yanlış olduğuna göre, yani bunun sonucu neymiş? Sıfırmış. Aras, Baran ve Cihan'ın aldıkları kalemlerin renkleri aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor arkadaşlar. Bu ne zaman sıfır oluyordu? Burası 1, burası 0 olduğunda. Demek ki P önermesi doğru. Yani Aras kırmızı kalemi almamıştır diyor. Aras'ın kırmızı aldığı yanlış. Silelim. Tamam. Buraya geldik. Q'nun değili veya R ne eşit sıfıra? Veya ne zaman sıfırdı? Her ikisi de sıfır olduğunda. Q'nun değili sıfırsa Q 1'dir. Yani Q doğru söylüyor. Baran mavi kalem almıştır diyor. Bakalım Baran'ın mavi olması gerekiyor. Bakın bunların hepsi gitti aslında, cevap ortaya çıktı. R sıfırdır diyor. R yanlış söylüyor. Yani Cihan yeşil kalemi almıştır diyor. Cihan yeşil almaması lazım. Arasında kırmızı kalemi almaması lazım. Gördüğünüz gibi E seçeneği bütün önermeleri sağlıyor arkadaşlar ki bir tanesini de direkt bulduk aslında. Beşinci sorumuza bakalım. Bir yayın evinde çalışan erkek olanlar E kümesi, üniversite mezunu olanlar A kümesi, yaşı 35'ten küçük olanlar B kümesi ile gösteriliyor. Bu yayın evinde çalışan Rümeysa, üniversite mezunu ve 24 yaşındadır. Buna göre Rümeysa aşağıdaki Venn şemasında gösterilen boyalı gösterilen kümelerden hangisinin elemanıdır? Şimdi <clears throat> erkek olanlar E kümesi ise Rümeysa bir kız olduğuna göre demek ki E kümesinde olmaması lazım. Üniversite mezunu olanlar A kümesi diyor. Üniversite mezunu o zaman A kümesinde olacak fakat E'de olmayacak. Bakın A'da fakat E'de değil. A'da fakat E'de var. B gitti. A'da değil, hatta E'de de değil. Burada A'da var, E'de yok olabilir. Bu da olamaz. E'de var, A'da değil. Çünkü yani A ve D şıkları arasındayız. Ve ne diyor? 24 yaşındadır. Yaşı 35'ten küçük olanlar B kümesi. Demek ki bu B kümesi ile A'nın kesişiminde bir yerde arkadaşlar. Görüyorsunuz bir D şıkkında B kümesi işaretlenmemiş. Yani burada cevap A seçeneği. Üniversite mezunu, erkek değil ve 35 yaşından küçük. Altıncı sorumuza bakalım. A ve B kümelerinin eleman sayılarıyla ilgili eşitlikler veriliyor. Buna göre B kümesinin eleman sayısı kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar <clears throat> A birleşim B'nin eleman sayısını vermiş. Şöyle bir şeyler yapsak. A kesişim B'ye ben 3 kere 2'den gitsek buraya 2K desem A kesişim B'ye. A'nın tümleyeni kesişim B ne olacak? 3K olacak. Çarpımları 6K olması lazım. O yüzden A fark B'de ne olacak? 6K. Şöyle bir şey çizersek.
Tamam. Arkadaşlar A'nın B'den farkı, buraya eleman sayılarını yazıyorum. 6K. A'nın tümleyeni ile B'nin kesişimi neresi oluyor arkadaşlar? Şu B'nin yalnızca aslında bu şey demek. B fark A demek. Bu da 3K'ymış eleman sayısı. Tamam. A kesişim B'nin eleman sayısı kaç? 2K. Bana ne demiş? A birleşim B 44. Çok güzel. A birleşim B buradaki sayıların hepsinin toplamı olacak. Yani 6K artı 2K artı 3K olacak. Toplarsak buraya da ne olur? 11K. Bu neye eşitmiş? 44'e. K'yı da buradan 4 bulduk mu? Evet. Tamam. B kümesinin eleman sayısı. 2K artı 3K'dan 5K. K'yı da 4 olarak bulmuştuk. 5 kere 4'ten 20'dir diyorum. 6. sorunun cevabı. 7. soruya geliyorum. A, B, C birer tam sayı olmak üzere. Önermeler verilmiş. Önermesi doğru olduğuna göre A, B, C sayılarından hangileri tek sayıdır diyor. Yani bunun sonucu 1'miş. V işareti, V bağlacı ne zaman 1'di? X de doğru olduğunda. Yani P doğru, Q veya R'nin değili doğru. Buradan arkadaşlar P'nin doğru olduğunu görüyoruz. Ne diyor? A artı C toplamı tek sayıdır. Tamam. Tek sayı olabilmesi için toplamların ne olması gerekiyor? Birinin çift, birinin tek olması lazım. Okey. Şimdi geldik Q veya R'nin değili 1 ise Q veya R ne olacak? 0. Ne zaman 0'dı? Her ikisi de yanlış olduğunda Q 0, R 0. Şimdi geldik buraya. B eksi A artı C çift sayıdır diyor. Demek ki bu çift değilmiş, tek sayıymış. A artı C tekse arkadaşlar, şurası tekse, yani bunlara çıkarttığımda da tek olacak. Yanına B eklediğimde tek olması gerekiyorsa arkadaşlar B'nin çift olduğunu görüyorum aslında. Buradan B çifttir diyebilirim. Çünkü tek artı çift teke eşit. Sonra R de yanlış. 3C artı 2 çift sayı değildir diyor. O zaman çift sayıdır diyeceğim. Bakın 3C artı 2'nin çift olması gerekiyor. Burası çift zaten. O zaman buranın da çift olması lazım. Yani bu neye bağlı? C'nin çift olmasına bağlı. Tamam. Hangileri tek sayıdır diye soruyordu. A artı C toplamı tek sayı diyor. Bu tekse ve C de çiftse A'nın tek olması lazım. Yani yalnızca kim tek oldu? A tek oldu. Cevap Adana. 8. soruya bakıyorum. Matematik öğretmeni Nisanur Hanım tahtaya aşağıdaki gibi bir küme yazıyor. Nisanur Hanım öğrencisi Hale'ye tahtayı kaldırarak önce A kümesinin iki elemanlı tüm alt kümelerine yazmasını istiyor.
Daha sonra bu alt kümelerin her birinin elemanlarının toplamını ayrı ayrı hesaplayıp bu değerlerle bir B kümesi oluşturmasını istiyor. Haliye'nin oluşturduğu B kümesinin eleman sayısı kaçtır? Aslında arkadaşlar ikişerli aldığımızda hangi sayıları alabilir diye düşünüyor. En küçükten başlayalım. Eksi 3, 4 ile eksi 3 alsa eksi 7 alabilir. En büyüğe baktığımızda da 4 ile 3'ü topladığında 7'yi alabilir. Ve bu aradaki bütün değerleri alabilir. 0 da alabilir. Mesela eksi 1 ile 1 aldığında 0 olur, 1 olur, 2 olur, 3 olur neyse. Bu arada kaç tane değer vardır arkadaşlar? Eksi 7'den eksi 1'e 7, 1'den 7'ye 7, bir de arada ne var? 0, onun için de 1 dediğimde 7, 7, 14, 1 daha 15 tane eleman vardır. Cevap Denizli. İşaretleyemiyorum oraya. 15 farklı eleman alır. Burada tek tek bulup toplayıp bakmaya kalkışırsak çok fazla zamanımızı çalar arkadaşlar. Şimdi 8. soruya bakalım. 8. soruda elemanları birer tam sayı olan 3 elemanlı bir A kümesinin tüm 2 elemanlı alt kümeleri yazılıyor. Yani 3 elemanlıymış. X1, x2, x3 desem en küçüğüne x1, en büyüğüne de x3 diyorum. Bu alt kümelerin her birinin elemanlarının aritmetik ortalamanı hesaplayıp ve ayrı ayrı kartları aşağıdaki gibi yazıyor. Yani arkadaşlar x1 ile x2'yi toplayıp 2'ye böldüğümde 1. x1 ile x3'ü toplayıp 2'ye böldüğümde 2. x2 ile x3'ü toplayıp 2'ye böldüğümde de 4'ü vermesi gerekiyor. Burası. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Tahtayla ilgili bir sıkıntı yaşadık. Buna göre A kümesinin en büyük elemanı ile en küçük elemanının çarpımı kaçtır diyor. Yani bana x1 çarpı x3'ü soruyor. Şöyle yapalım. x1 artı x2 2. x1 artı x3 4. x2 artı x3 ne olacak? 4 kere 2'den 8. Arkadaşlar şu birinci ile üçüncü arasında şurayı da eksiyle çarparsam bakın x2'ler birbirini götürür. x1 eksi x3 eksi 6 olur. Ortada da ne buldum ben zaten? x1 artı x3'ün 4 olduğunu buldum. Buradan x3'leri götürdüğümde 2x1 eksi 2 olur. x1'i eksi 1 olarak bulurum. x1 eksi 1. Bir de bana ne lazım? x3 lazım. x1'i mesela ikinci de yerine yazarsam eksi 1 artı x3 4 ise x3'ü arkadaşlar 5 olarak bulurum. 5 ile de eksi 1'i çarptığımda bu ikisinin çarpımını istiyordu benden. Eksi 5 olarak cevabı buldum.
10. soruya gelelim. Bir sınıftaki öğrencilerin %60'ında akıllı telefon, %50'sinde tablet vardır. %10'unda ise akıllı telefon ve tabletten hiçbiri yoktur. Bu sınıfta hem akıllı telefon hem tableti olan 6 öğrenci olduğuna göre sadece tableti olan kaç öğrenci vardır diyor. Şimdi bu sınıftakilerin hepsine ben 100x desem. 100x'in 60'ında akıllı telefon, 60x akıllı. %50'sinde tablet, %10'unda ise hiçbiri yoktur diyor. Yani 10x'inde yok diyelim. Bu sınıfta hem akıllı telefon hem de tablet olan 6 öğrenci var. Arkadaşlar şimdi tamamından 10x'i çıkarttım. Hiçbirinin olmayanlar 90x kalması lazım. 60x ile 50x'i topladığımda kaç x yapar? 110x. Bunun 90x olması için ya da aralarındaki farka baktığımda arkadaşlar 20x nedir? Bunların kesişimi. Yani ikisi de olan kişiler olur. 20x neye eşitmiş? 6'ya o zaman. Tamam. Sadece tableti olan kaç öğrenci vardır diyor. Şimdi 50x tabletti. 20x'te tablet ve telefon var. O zaman 50x'ten 20x'i çıkartırsam bana ne lazım aslında? 30x lazım. X'i şuradan çekelim. 6 bölü 20 olarak. 6 bölü 20'yi 2'ye bölersem de 3 bölü 10 mu oldu? Evet. X'i böyle buldum. 30x lazım da 30 çarpı 3 bölü 10'dan. Şunlar sadeleşir. 3 kere 3'ten 9 kişi de arkadaşlar sadece tablet vardır diye buluyorum. 11. sorudayız. Aşağıda bir A kümesi verilmiş. X 200'den küçük. A kümesinin n ile kalansız bölünebilen elemanlarından oluşan alt kümeyi A üzeri n ile gösterilmektedir. Buna göre A üzeri 6 ile A üzeri 4 kümesinin eleman sayısı kaçtır diye soruyor. Kesişim dediği için arkadaşlar hem 6'ya hem 4'e tam bölünmesi lazım. <clears throat> En küçük ortak katları nedir bunların? 12'dir. Yani 12'ye tam olarak bölünmesi lazım. 200'den küçük ve pozitif tam sayılar diyor. 12'den başlar. 12, 24. Bu şekilde devam ettiğinde 192'ye kadar devam eder. Terim sayısına baktığımızda arkadaşlar 192 eksi 12 bölü 12 artı 1'den burada cevabı 16 olarak buluyoruz arkadaşlar. Yani bu ikisinin kesişiminde 16 tane eleman vardır. 12'nin katı olan sayılardır bunlar. Evet, 12. soruya bakalım. İngilizce, Almanca, Fransızca dillerinden en az birini bilenlerin oluşturduğu bir grupla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmektedir diyor. Şöyle yapalım.
İngilizce olsun, Fransızca olsun. Şurada diyor ki Almanca bilenlerin hepsi İngilizce bilmekte fakat Fransızca bilmemektedir. Yani Almanca İngilizcenin içinde bir alt küme. Almanca bilenlerin sayısı ile yalnızca Fransızca bilenlerin sayısı eşittir diyor. Yani arkadaşlar ben buraya x dersem burası da x. Eleman sayılarını yazıyorum bu arada. Evet. Yalnızca İngilizce bilenlerin sayısı bu dillerden ikisini bilenlerin sayısına eşittir. Bu dillerden ikisini bilenlere şuraya da y dersem eğer ben arkadaşlar. İkisini bilenler şuradaki x. Çünkü hem Almanca hem İngilizce biliyor. Ve şuradaki y. İngilizce ve Fransızca bilenler. Yalnızca İngilizce bilenler buna eşitse bu x artı y'ye eşittir. Tamam. Fransızca bilenlerin sayısı 10'dur diyor. Fransızca bilenler kim? X artı y 10'a eşitmiş. Bana neyi soruyor? İngilizce bilen kaç kişi vardır diyor. Bakın İngilizce bilenler 2x artı 2y. Bu da ne olur aslında? 20 olarak çok rahat görebilirsiniz. Bu şekilde harflendirme verebilirsiniz arkadaşlar. Sizin çok faydanıza olur. Çizip harflendirme vermek. 13. sorudayım. P ve Q birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere P'nin tam sayı katları A kümesini, Q'nun tam sayı katları da B kümesini oluşturmaktadır. 35 sayısının mavi renkli kümesinin elemanı olduğuna göre, yani hem A'yı hem B'yi bölenler, 35'in çarpanlarını ayırdığımda 7'ye 5, 7 kere 5'ten. O zaman biri 7 ile bölünenler, diğeri 5 ile bölünenler. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi kesinlikle sarı renkli kümenin elemanı değildir diye soruyor. Yani 7'nin veya diyorum bakın 5'in elemanı böleni olmayacak. Şimdi 20 arkadaşlar baktığımızda 20 5'in tam böleni sarı olabilir. 49 7'nin tam böleni sarı olabilir. 56 7'nin tam böleni sarı olabilir. 100 5'in tam böleni sarı olabilir. 105'i arkadaşlar bakın 5'e böldüğümde 21 bulurum. Yani hem 5'in hem 7'nin böleni. O zaman mecburen mavi olmak zorunda. O yüzden benim yanlış cevabım, yani doğru cevabım aslında 105 olacak, Edirne olacak. Diğerleri sarı bölgenin olabilir. E seçeneğindeki kesinlikle mavi bölgenin çünkü. Şimdi geldik 14. soruya. Aşağıdaki tabloda defter markalarının kareli ve çizgili türünde hangi boyutta üretim yaptıkları verilmiştir. Tamam. Aşağıdaki Venn şemasında kareli defter üretimi yapan markaların kümesi K'da. A5 boyutunda defter üretimi yapan markaların kümesi de M'de gösterilmiştir. Şimdi kareli ve A5 yapanlar o zaman sarı bölge. Mavi boyalı kümenin eleman sayısı 3'tür diyor. Yani sadece kareli olacak, A5 olmayacak. Bakalım kareli olan A4 var. 1, 2, 3, 4, 5 tane görüyorsunuz, H'ı işaretleyemedim bu arada. Mavi boyalı yani kareli fakat A5 boyutunda olmayan 5 tane var. Burada 3 tane demiş. Yanlış. Sarı boyalı kümenin eleman sayısı 4'tür diyor. Sarı boyalı kim? Hem kareli olacak hem de A5 boyutunda olacak. 1, 2, 3, 4. Burada H da var arkadaşlar. İşaretleyemiyorum yine. Sarı boyalı da kim olacak? Hem kareli hem de A5 olmuş olacak. Yani 4'tür, cevap 2 doğru. Kırmızı boyalı kümenin eleman sayısı 2'dir. Yani kim bunlar? A5 boyutunda defter üretimi yapan marka. Kırmızı boyalı kümenin eleman sayısı 2. Evet, sadece o. Sadece A5 yapanlar. Yani kareli olmayacak. Kareli olmayıp A5 olanlar diyor. Şöyle farklı renkli şuradan işaretlersem. Sadece A5 olacak. Kareli olmayacaktı. Pardon, karelilere baktım şu an. Geri, geri gel. Çizgiliden o zaman A5'ler olacak. 1, 2, 3 tanedir diyor. Kırmızı boyalı kümenin eleman sayısı 2 demişti. O zaman yanlış cevap yalnız 2'den Bursa olacak arkadaşlar. İşaretleyemiyorum. 3 tane var çünkü. Şimdi geçelim 15. soruya. A ve B iki küme. B fark A boştan farklı. Yani B'nin A'dan farkı boştan farklı, muhakkak bir elemanı varmış. Şöyle yaparsak. Yani burada en azından bir eleman var. A fark B çarpı A kartezyen çarpım kümesinin eleman sayısı 12'dir diyor. Arkadaşlar bunun eleman sayısı 12 ise demek ki çarpanları buna göre olacak. Yani mesela 1'e 12 olabilir, 3'e 4 olabilir, 6'ya 2 olabilir. Tamam, B kümesinin eleman sayısı en az olsun diyor. O zaman bunların kesişiminin en az olması lazım bana. A fark B'nin en büyük olacak şekilde olması lazım. Arkadaşlar A kümesini 12 seçersem, A'nın B'den farkını 1 seçersem A fark B ne olacak aslında? 11 olacak. Pardon, A ile B'nin kesişimi 11 tane olacak. Ben bunu istemiyorum. En az olmasını istiyorum. 6'ya 3, 6'ya 2 seçsem A kümesi 6 elemanlı. Farkı 2 ise burada 4 eleman olacak. Belki biraz daha azını bulabilirim. A kümesi 4 elemanlı olsa A fark B'de 3 elemanlı. Yani şurada 3 tane elemanım olsa geriye kalan bir elemanım da şurada olsa arkadaşlar. B kümesinde de muhakkak hani farkında bir eleman olması için bir eleman da oraya yazdım. Bakın B kümesinin eleman sayısı en az kaç olabildi? 2 olabildi. Burada gördüğümüz üzere. Geldik şimdi 16. sorumuza ve son sorumuza arkadaşlar.
Birden 120'ye kadar numaralandırılmış 120 birim kareden oluşan aşağıdaki tabloda bazı kareler boyanacaktır. Numarası 3'ün katı olan kareler sarıya, 4'ün katı olan kareler kırmızıya, 5'in katı olan kareler ise maviye boyanacak. Bir karenin turuncu olması için o kare yalnızca sarı ve kırmızıya. Sarı ve kırmızı için 3 ve 4'ün katıydı. Yani 12'nin katı olması lazım. Yeşil olması için de sarı ve maviye boyanmalıdır. Sarı ve mavi 5 kere 3'ten 15'in katı olması lazım yeşil için. Yeşil renkte 6 tane kare vardır diyor arkadaşlar. Yeşil renk için ne olması gerekiyor dedik? 15'in katı olması gerekiyor. O zaman 15'ten başlayacak. Devamı gelmesi lazım. Şöyle düşünün. 15, 30, sonrasında yazamıyorum şu anda. 45. Bu şekilde devam edecek. 120 de 15'in tam katı olduğu için 120'ye kadar. Burada kaç tane sayı vardır arkadaşlar? 120'ye kadar 8 tane sayı vardır. Aslında şuradan 120 eksi 15 bölü 15 artı 1'den 8 tane vardır. Fakat burada arkadaşlar aynı zamanda 12'nin katı olan sayılar var. Kim bunlar? 60 ve 120. Eğer 12'nin katına da denk gelirse ne olacak? Yeşilden farklı bir renge dönüşecek. Yani buradaki 60 ve 120'yi çıkartmam gerekiyor. İçinden 8 taneydi. 2 tanesini çıkarttım. 6 tane oldu. Tamam. Turuncu renkte 8 kare vardır diyor. Bu kez de turuncu renk için bakacağız. Yani 12'den başlayacak. 12, 24, yine 120'ye kadar gidecek arkadaşlar. Burada kaç tane sayı vardır aslında? 10 tane sayı vardır. Fakat burada da yine 60 ve 120'yi çıkartmam lazım ki yeşil renkle karışmasın. Eksi 2 diyorum. 10 eksi 2'den 8 tane vardır. Yine 60 ve 120'ye çıkarttık. Burası da tamam. Mavi renkte 15 tane kare vardır diyor. Mavi olması için nedir arkadaşlar? 5'in katı olması lazım. 120 tane sayı vardı burada. 120'yi 5'e bölersem ben ne olur? 24 tane sayı var. Buradan arkadaşlar 3'ün ve 5'in ortak olanları ya da nasıl söyleyeyim? Sadece mavi olması için 5'in içinde mesela 4'ün katı olan, 3'ün katı olanlar var. Nedir bunlar? 4'ün katı olanlar mesela 20, 40, 60, 80, 100 ve 120. Bunlar aslında hem mavi hem de kırmızıya denk geliyor. <clears throat> 3'ün katı olanlar ne olacak? 30, 60'ı zaten yazdım. 90, 120'yi zaten yazdım. Yani içinden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tanesini çıkartmam gerekecek. Bu 8 tanesini de çıkartırsam 24 eksi 8'den 16 tane yapar. Fakat bu 15 demişti, gitti. Cevap yalnız 1 ve 2, yani Denizli seçeneği oldu arkadaşlar. Bu fasikül testimizi de burada bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.